Sultanım.
Yıllar evvel almalıydım senin canını. Sen zehirledin Osman'ı, sen girdin aklına.
Haşa sultanım ben...
Konuşacak mani olacaksın. Şehzade Mehmet'e zinhar kıyılmayacak.
Elbette hünkârımızla konuşurum sultanım. Zaten Müftü Efendi fetva vermedi. Hal böyleyken Şehzade Mehmet idam edilemez.
Israr edecek. Her yolu deneyecek. Bu yüzden sen konuşacaksın.
Sultanım, ben de sizin yanınıza geliyordum.
Ne oldu söyle.
Hünkârımız Rumeli Kazaskeri'nden fetva almış. Şehzademizi idam edecekler. Koşun, hiç vakit yok.
İnşallah şehzademizi kurtaracağız.
Kırın şu kapıyı çabuk.
Hadi.
Çabuk.
Sultanım duvarı örmüşler. Geçit kapalı.
Hayır. Ah, Mehmet'im! Mehmet! Oğlum! Hayır! Hayır Mehmet'im! Ah, Mehmet'im! Mehmet! Hayır oğlum!
Sultanım yapmayın böyle.
Mehmet!
Şehzadem, hünkârımız sizi bekliyorlar.
Sultanım Yeniçeri çoktan saraya varmıştır. Şehzademize kıymalarına izin vermezler. Gerekiyorsa kan dökerler, zorla girerler içeri.
Gidelim.
Murat? Murat! Ne oldu?
Abim Mehmet abi öldü. Öldürdüler onu. Öldürdüler Mehmet abi. Osman abimi hiç affetmeyeceğim. Nefret ediyorum ondan. Validem nerede? Niye gelmedi? Hani kurtaracaktı abimi?
Hepimizi oyuna getirdiler kardeşim. Tuzak kurdular.
Osman abim beni de kardeşlerimi de öldürecek değil mi?
Ne oluyor? Niye getirdiniz onları?
Hünkârımızın emri sultanım. Bundan böyle şehzadelerimiz bir arada kalacak. Daireden çıkmaları da yasak.
Hain köpek! Hepsi senin yüzünden oldu. Sen çektin bizi tuzağa.
Sizin de dairenize dönmeniz gerekiyor sultanım.
Murat, kardeşlerin sana emanet.
Mehmet'im. Oğlum. Benim aslan parçam. Canım. Yusuf yüzlü oğlum benim. Ne yaptılar sana? Nasıl kıydılar Mehmet'im? Aslanım. Mehmet'im uyan. Mehmet'im kalk ne olur. Mehmet'im uyan Allah aşkına. Mehmet. Kalk oğlum. Ay.
Hünkârım, Kösem Sultan içeride belli ki. Arzu ederseniz başka bir vakit gelelim. Hünkârım.
Mehmet'im niye böyle yapıyorsun? Niye üzüyorsun beni?
Benim için niye üzülüyorsunuz ki validem? Benim sizin gözünüze zerre kadar kıymetim yok. Hele Osman'ın yanında hiç.
O nasıl söz öyle aslanım? Benim için bütün evlatlarım bir. Hepinizi çok seviyorum.
Sevmiyorsunuz beni validem. Kabul edin. Varsa yoksa Osman. Gözünüz hep onu arıyor. Size göre hep o üstün. Derslerde en başarılı o. En iyi ok atan o. En iyi kılıç kullanan o. Hatta sizi bile benden çok seviyor, öyle değil mi? Sanki farklı anadan olan o değil de benmişim gibi.
Siz de onlar gibi düşünüyorsunuz değil mi? Bütün bu kara kışın, kıyametin sebebi benim. Rabbim kardeşime kıydığım için beni cezalandırıyor değil mi? Peki siz? Sizin hiç suçunuz yok mu? Gizli divanlar kurup devleti idare etmek uğruna kardeşimi önüme siz atmadınız mı? Bilin ki bu günah benden çok size ait. Bana başka bir yol bırakmadınız validem.
Ben senin validen değilim artık. Sen benim oğlum değilsin. Seçtiğin yolda yalnız yürüyeceksin. Bil ki hareme kapattığın evlatlarıma da dokunursan, onlara da Mehmet'imle aynı akıbeti reva görürsen, kimseye bırakmam, ben alırım canını.
Affet beni baba. Verdiğim sözü tutamadığım için bağışla.
Sultanım.
Ambarlarımız giderek boşalıyor sultanım. Erzağımız tükenmek üzere.
Böyle giderse ne kadar dayanırız bilmiyorum. Herkes bir kuru ekmeğe muhtaç halde.
Son lokmamıza kadar paylaşacağız. Allah yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Sultanım, Kösem sultanım. Ne olur yardım edin. Siz çaresizlere derman olursunuz sultanım.
Söyle hatun.
Çocuğum, kundaktaki evladım açlıktan, soğuktan ölüyor sultanım. Ne olur yardım edin. Sizin elleriniz efsunlu derler sultanım. Kurtarın evladım.
Heyecan, şifaneye götürün, hekimler ilgilensin.
Gel hatun benimle. İyileşecek değil mi sultanım? Kurtaracaksınız değil mi onu?
İnşallah.
Allah razı olsun.
O uğursuz padişah Sultan Osman yüzünden kırıldı herkes. Sarayında keyif çatıyordur şimdi. Bir eli yağda, bir eli balda tabii. Ahaliyi askeri düşünen kim? Baksana şu hale.
Buyur. Alın bakayım.
Allah razı olsun, sağ ol.
Buyur teyzeciğim. Kusura bakma.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Elimden başka bir şey gelmiyor.
Allah razı olsun düşünüp verdiğin için. Allah razı olsun yavrum. Allah razı olsun senden.
Çok soğuk. Çekil, çekil. Çekil sen de. Ne bakıyorsunuz? Kapatın kapıları. Ay. Ay, çok soğuk. Allah'ım ben ömrüm billah böyle bir soğuk görmedim. İliğim dondu, iliğim.
Herkes perişan haldeymiş.
Vallahi yatıp kalkıp halimize şükredelim. Payitahta yağma talan var. Kimsenin can güvenliği yok, mal güvenliği yok. Sokağa çıkmak bile bir dert. Allah'ım sen büyüksün, bir an evvel bahar gelsin.
O zaman da hünkârımız sefere çıkacak.
Er ya da geç çıkacak. Bence siz de buna hazırlıklı olun.
Eski sarayın ambarlarını da açın. Vakit kaybetmeden ihtiyaç sahiplerine dağıtılsın.
Emredersiniz sultanım. Lakin Safiye Sultan, Halime Sultan'ın pek hoşuna gitmeyecektir bu.
Ne halleri varsa görsünler Meleki.
Sultanım, Vezir-i Azam Ohrili Hüseyin Paşa gelmişler. Huzura kabul isterler.
Siz devam edin.
Sultanım.
Hüseyin Paşa, evlatlarım nasıl? Malumat alabildin mi?
Çok şükür. Hepsinin sıhhati yerinde. Endişe edecek bir vaziyet yok.
Oh, çok şükür. Başka?
Hazırlıklar sekteye uğrasa da Sultan Osman bu kararından vazgeçmiş değil. Kış bitince Lehistan seferine çıkacaklar.
Kış bitmeyecek paşa. Ta ki Sultan Osman tahttan inene dek.
İnşallah. Bu arada sultanım, aradığınız saati yakaladık.
Buyur amca.
Sağ ol, var ol evladım.
Buyur.
Allah razı olsun.
Ne vakittir buradasın sen amca?
Hatırlamıyorum kızım.
Yakında imarethane var. Seni oraya götürelim. Bir yer buluruz sana.
Tamam.
Korkma. Benden sana zarar gelmez. Sadece buradan geçiyordum. Yardım etmek istedim.
Ne bakıyorsun öyle? Yardım et de götürelim. Gel. Kalk kalk kalk. Kim bunlar?
Ben tüccarım. Onlar da benim yaverlerim. Nereye gidiyoruz?
Şurada arkada Kösem Sultan'ın imareti var. O bize yardım eder. Ondan başka ahaliyi düşünen yok zaten. Keşke Sultan Osman da sarayından çıksa da kullarının halini görse.
Ne biliyorsun? Belki görüyordur.
Hiç sanmam. Onun gözünü kan bürümüş. Hepimiz zaten onun günahının bedelini ödüyoruz.
O hain burada sultanım.
Geceleri rahat uyuyabiliyor musun Taşköprülüzade Efendi?
Sultanım, bağışlayın. Ben hiç böyle...
Ben uyuyamıyorum. Oğlumun sesi geliyor kulaklarıma. Senin yüzünden kaybettim evladımı. Sultan Osman senin verdiğin fetvayla kıydı Mehmet'ime.
İnanın benim hiçbir kabahatim yok sultanım. Hoca Ömer Efendi tehdit etti beni. Öldüreceklerdi. Mecbur kaldım. Affınıza sığınıyorum sultanım.
Sıra Ömer Efendi'ye de gelecek. Safiye'ye, Halime'ye, Dilruba'ya, Davut'a ve dahi Süleyman denen o köpeğe. Hepsi yaptıklarının bedelini misliyle ödeyecek. Lakin evvela sen.